Herkese yeniden merhabalar dostlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta arkadaşlar beni öldüren karakteri dönüşüyorum ve bu eğlenceli challenge'ımızı sizlerle birlikte yapacağız. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Dostlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar başta demiş olduğum gibi etkinliğimiz çok güzel olacak ve çok güzel bir challenge olacağız arkadaşlar. Şöyle challenge'ımızı gerçekleştirmek için arkadaşlar tek hesaplaşma moduna giriyorum. Dostlar şöyle ilk maçımızı bir oynayalım bakalım. Gerçekten heyecanlıyım. İlk maçımız biraz sıkıntılı geçecek gibi arkadaşlar. Vallahi Leon'la biraz sıkıntılı geçecek. Abi bu ne? Kardeşim bu ne? Gözünü seveyim bak, gerçekten Cordelius kardeşime yakıştıramadım. Ama beni öldürme. Abi abi bak yürü git, gerçekten bak. Yemin ederim en sevmediğim şeyleri yapıyorsun. Vallahi sonun kötü olur diyeyim kardeşim. Şöyle devam edelim biz bir arkadaşlar. Kardeşim sen sen beni bir salar mısın? Sen beni bir sal kardeşim. Sen şöyle beni bir sal. Abi Allah. Ya bak arkadaşlar maça daha yeni başladım. Bu nasıl bir şanssızlık ben anlamıyorum abicim, bu nasıl bir şanssızlık? Arkadaşlar Cordelius gördüğünüz gibi hemen seçtim Cordelius'u, devam edeceğim. Yalnız arkadaşlar haberiniz olsun, bende şöyle bir kostüm de var. Bu kostüm de bayağı iyi bu arada. Ama ben her zamanki kostümden yürüyeceğim abi. Bak en iyi kostümü Cordelius'un bu kostüm. Bak kimse bir şey demesin bu konuda. Hepimiz hemfikirizdir bence. En iyi kostüm bu. Hemen maçımıza ilerleyelim. Dostlar hemen maçımıza başladık şöyle güzel bir şekilde. Umarım alırız abi. Bak bu turu almak istiyorum. Bak yemin ediyorum bu turu alamazsam kafayı yiyeceğim artık, böyle delireceğim yani. Neyse abi Sam kardeşimizi alacağım ben şu abicim bak Sam kardeşim. Sam kardeşim yapma şunu bak, yemin ederim delireceğim abi, delireceğim. Ya bu nasıl bir şanssızlık, bir kişiyi alamadık abi, bir kişi bir kişi yemin ediyorum. Bu şanssızlık yani imparatorlarda yok abi, imparatorlarda yok. Yemin ediyorum bendeki bu şanssızlık beni öldürecek. Ne, kim öldürmüş benim? Sen öldürmüş, tamam sen. İnanıyorum ki Sam'le birlikte çok güzel işler yapacağız arkadaşlar. Bu sefer challenge'ımızı harbi diyorum gerçekleştireceğiz abi. Harbi diyorum gerçekleştireceğiz. Hemen maçımıza ilerleyelim. Dostlar maçımız başladı. Şöyle güzelce ilerleyelim bakalım. Şuradaki kutuyu almak istiyorum abi. Şu kutuyu direkt başlangıçtan alacağım kardeşim. Şöyle güzelce aldım. Stu kardeşimiz bizi biraz da rahatsız ediyor ama sıkıntı yok abi bak gerçekten sıkıntı yok yani. Bizi rahatsız etmeyecekler de kimi rahatsız edecekler zaten abi. Hemen şöyle devam edelim dostlar. Şunları ben bir kırayım. Şöyle şuradaki kutuları kırıyorum arkadaşlar, güzel bir şekilde devam edelim bakalım. Şuradaki kutuyu da kırdığıma göre abi alamıyorum ya, eldivenimi alamadım ya, yemin ediyorum. Buradaki şanssızlık anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Neyse biz şöyle devam edelim arkadaşlar. Şu El Primo kardeşimizi almak istiyorum. Abi ben ne yapıyorum ya? Vallahi şuradaki iskelete takılıyorum abi. O kadar botum ya. Gerçekten o kadar botum abi. Kardeşim sen bizi bir bıraksan da, sen bizi bir bıraksan da. Abi bak şu El Primo'yu almak istiyorum. Bak yemin ediyorum şu El Primo'yu almak istiyorum. Kardeşim sen oradan sıkıştır, ben buradan abi alamayacağız. Alamayacağız. Bak çok net söyleyeyim. Alamayacağız El Primo'yu. Neyse kardeşim yaşayacağım varmış demek ki. Belki belki kader kaderinde daha iyi şeyler vardır kardeşim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve şöyle devam edelim.
Arkadaşlar maalesef öldük ya, gerçekten kafayı yiyeceğim abi, bu nasıl bir şanssızlık ya. Gerçekten artık ben bu şanssızlıktan öleceğim abi. Arkadaşlar devam edelim güzel bir şekilde. Hemen challenge'ımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Edgar'ı alıyorum bu sefer. Abi öyle öyle Edgar'ı öldüm abi. Harbi üzülüyorum yani, harbi. Arkadaşlar hemen maçımızdan devam edelim güzel bir şekilde. Tek hesaplaşma modunda Edgar'la birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur vallahi. Umarım güzel bir maç çıkartabiliriz arkadaşlar. Şöyle devam edelim güzel bir şekilde. Dostlar maçımız başlıyor. Rakipler cayır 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 arkadaşlar. Umarım bu turu alırız abi. Bak Edgar iyi karakter. Umarım bu turu alırız arkadaşlar. Gerçekten bu turu almayı çok istiyorum dostlarım. Ee, umarım alırız diye yemin diyebilirim ki. Hemen şu kutuları kırıp geliyorum. Dostlar şöyle şu tarafa doğru geliyorum arkadaşlar. Spike kardeşim var. Spike kardeşim, sen bize bir şey yapamazsın kardeşim diyorum ve üstüne hopluyorum abi, güzel. Gerçekten güzel bir şekilde Spike kardeşimizi aldığımıza göre devam edelim arkadaşlar. altı tane yükümüz var. Hay, harbiden çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şuradaki kutuyu da ben bir kırayım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu saatten sonra bizi kimse alamaz. Bak o kadar da iddialı konuşuyorum. Arkadaşlar bu saatten sonra bizi artık kimse alamaz dostlar. Şöyle güzel bir şekilde hopladım. Kardeşim sen kendi bana sal, kendi bana sal. Bak abi bak kendi bana sal, rahatta kal kardeşim. Şöyle güzel bir şekilde devam edelim arkadaşlar. sekiz tane yükümüz var. Kardeşim ikinizi birden alacağım. İkinizi birden alacağım kardeşim. İkinizi birden alacağım. Şöyle hatta abi bak en iyisi kaçayım ben. Hatta kaçsam abi yok ya, kaçmayacağım şimdi. Ben direkt Leon kardeşimin üstüne hoplayacağım abi. Direkt Leon kardeşimi e, üstüne hoplayacağım kardeşim. Şöyle güzel bir şekilde Leon kardeşim. Seni ben bir alayım mı abi? Seni ben bir Allah. Leon nasıl öldürdü beni? Anlamadım ki. Benim aslında hiperim de vardı arkadaşlar. Hiperime basmadım ya. Vallahi mal gibi hiperime basmadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim biz bir. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle ücretsiz hediyelerimiz var. Bu ücretsiz hediyelerimizin hepsini açıyorum arkadaşlar. Süper ender geldi abi bak. Şu süper enderi menderi falan verme bana kardeşim ya. En son beni Leon öldürmüştü. O yüzden Leon'a geçiyorum. Ve son challenge'ımızı gerçekleştiriyoruz. Abi bak bu son challenge'ımız gerçekten ya delireceğim abi bak, gerçekten bu kadar botu yani kimse görmemiştir abi bak gerçekten bu aralar bozdum ben iyice. Vallahi ben bu aralar bozdum iyice. Oyunu çok oynamıyorum, o yüzden arkadaşlar böyle kötü oynuyorum. Ama umarım düzeleceğime inanıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde şöyle devam edelim. Kardeşim seni ben bir alabilir miyim kardeşim? Gaz kardeşime hem ultimizi doldurmuş olduk hem de bir kişi eksilmiş oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Ee, şöyle biz bir devam edelim kardeşim. Şöyle güzel bir şekilde. Arkadaşlar ben şimdi Penny'yi almaya doğru gidiyorum. Kardeşim seni ben bir alabilirim. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Umarım ultim boşa gitmez. Umarım ultim boşa gitmez abi. Şöyle güzelce çıkacağım. Abi nasıl? Ulan nasıl benim orada olduğumu nereden tahmin etti bu abi, ben anlamadım ki.
O benim orada olduğumu nasıl tahmin etti? Yalnız Kit'i nasıl oyuna düşürdüm arkadaşlar. Nasıl oyuna düşürdüm Kit'i? Vallahi billahi bak, Kit gerçekten inandı direkt arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam edelim bakalım. Kardeşim bak gelme, gerçekten gelme benim yanıma kardeşim ya. Kit gerçekten bize sıkıntı çıkartacak gibi ama ben şöyle seni alacağım Penny kardeşim. Penny kardeşimi alacağım arkadaşlar. Penny kardeşimin maalesef çıkışı olmayacak buradan. Buradan bak, buradan giriş var, çıkış yok abi. Buradan giriş var, çıkış yok abi. Şöyle güzelce abi, bu ne bu ne oğlum, bu ne bu ne, kafayı yiyeceğim. Kardeşim bu nasıl bir şanssızlık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi ben videonun sonuna geleceğim. Bu saatten sonra devam etmem imkansız çünkü. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Vallahi kısa bir video oldu, kusura bakmayın. Bu aralar videomuza destek vermiyorsunuz arkadaşlar. Sinirleniyorum. Videoma destek verin abi. Gerçekten çok emek veriyorum. Videomu size destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizler beğenirsiniz bu videomu. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.